Biraz. Biraz geç oldu ama yapacak hiçbir şey yok. Attım ulti hocam.
Hocam öyle öyle attım diye olmaz.
Evet ya. Ya bir anda üçünü görünce <laughs> attım anasını satayım. Hocam bizim adam fitliyor ya. Ben hiç yapabileceğim bir şey yok. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Bunun bir de ultisi var. Vurmamamız lazım.
Your middle tower is under attack.
Ee, lan Allah güzel. Süper. Onu kesemeyiz değil mi hocam? Ultim yok çünkü.
Keseriz tabii ki.
Ultim yok ama giriyorum o zaman.
Your bottom tower has fallen.
Attım köyü. Lan vursana Tayland. Oh güzel hocam. Mis gibi. Aha hocam adam burada eleman.
Dust lazım ona.
Aynen. Ulti atıyorum biraz. Biraz geç oldu ama yapacak hiçbir şey yok. Aferin. Güzel intihar. Hocam geliyorum, yetişirsem şeyi basacağım ama ah siktir ya.
Bunun ult- ultisini yedik mi bir şey yapamam.
Ee, yok kalkan atacaktım ya. Attım ulti hocam.
Hocam öyle öyle attım diye olmaz.
Evet ya. Ya bir anda üçünü görünce <laughs> attım anasını satayım. Hocam bak double. Double double. Buralarda mı? Aha geldi.
Dire's structures are fortified.
Ah be, bir tane daha vursak şey yapacak abi.
Ne yapıyor la bu? Zorla ölmeye çalışıyor. Aha. Adam ultiyi koy koyuyor hocam. Aga yapmayın ya.
Hocam ultin var mı? Yani tamam, şey olursa söyleyip atarım.
Var var. Gideyim canım. Bak oraya.
Buraya atayım mı?
At.
Uy dur. Lan bu ne, kaldık burada.
Your top tower is under attack. The enemy's middle tower has fallen.
Aha hocam refresh bitti, anladın mı?
Benim de bitti bu arada.
Your top tower is under attack.
Aynı komboyu double yapacağım.
Hocam.
Dire's structures are fortified.
Aha ne yaptı lan?
Your top tower is under attack.
Aman.
Orada bir içeriye şivas bırakıp geliyor.
Benim daha at altmış saniye var ultime hocam. Aha. Anasını satayım ultiye. Aa vallahi vallahi ne biz niye vuruyoruz ya? Uf. Aman hocam. Oy. Bu ne hocam, dikkat et, bunlar iyi vuruyor.
Aman hocam bunlar ne?
Evet benim ulti geldi ama canlarımız yok.
Canımız önemli değil de adamlar yok.
Adam <laughs> beşi de öyle. Üf. Şunları yiyeyim. Oo, bu adam ne yapıyor hocam? Adamlar geliyor hocam. Dikkat et. Birazdan beşler.
Evet havadalar. At.
Aman hocam neler oluyor, lanet olsun. Üf, bir daha mı geldi? Hadi be, kimse kalmamış. He? <laughs>
Yani şurada bir enayi var.
Hocam. O enayi ne yap? Hı, vur bana.
Hocam. İkinci ultiyi boşuna bastık hocam, yazdık oldu.
The enemy's bottom tower has fallen.
Hocam ikimizin kombosunun niye çok işe yaradığını anladın mı?
Çok iyi hocam.
Hani benim Sunstrike
Sen zıplatıyorsun.
Enemy's bottom barracks has fallen.
işte o normalde zıplatmamam lazım. Hani şey fail olma ihtimalimiz var. O yüzden dedim beklet ultiyi. Havadayken işlemiyor.
Evet evet çok iyi.
Hocam şu Sunstrike var ya, gökten düşüyor.
Mantıklı. Aha,
Şimdi o adamlar eğer onu dodge'lamazsa, kaçamazsa yani tek yiyor gibi bir şey oluyor.
The enemy's top tower has fallen.
E senin havadayken de kaçamıyorlar.
tabii. Biliyorum ya hocam. <clears throat>
Dust, dust, dust'ın var mı?
Var var.
Gelecek o.
Var.
Görüyor musun?
Basayım.
The enemy's top tower has fallen. The enemy's middle tower has fallen.
Ay senin Warlock gibi.
Hocam kaç bence.
The enemy's middle barracks has fallen.
Geliyorum hocam. Evet. Aman hocam bekle hocam. Hocam ne diyorsun? Girip basayım mı R'yi?
Basabilirsin bu arada ama şöyle yakın yapabilirsin ya.
Bir şey olmaz, refresh var. Bir daha basarız.
Hadi hocam şu base'e bir tane de.
Tamam. Evet. Ulu demon gibiyim. La bu ne bu adama? Vurun.
The enemy's middle tower has fallen.
What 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 what?
Oh oh oh. La ben neredeyim? Ne oluyor bana?
Radiant victory!
Vallahi güzel oyundu hocam. Temiz Invoker.